Sünger Bob'un hepsi özellikle A F K kalınca çıkan vücudumuzdan çok daha fazla büyük animasyona sahip. Eski P S P oyununda Sünger Bob hareketsiz kalıp beklemeyi pek seviyor mu sayılmaz. Eğer çok uzun süre hareket etmezseniz yavaş yavaş yaşlanmaya başlıyor. Hatta en sonunda
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız derken sen kimsin? Adı da ne kadar saçma. Neyse. Aa, orada lan oyuncakçıya mı geldik? Yapı söyleyeyim. Burada piyano var. Oo, arabaları çok severim. Burada. Oha. Demirden bir kule. Abi ben bunu alırım. Elimde fener var ya. Ne arıyorsun elinde fener? Ben güvenlikçi olduğum için herhalde. Tamam. Aa, ayıcık. Ayıcık var. Bir de oha, bisiklet. Uy, ben hemen alırım. Neyse de gitsek mi hadi? Çalışma sadece. The fuck, nasıl? Tamam. Arkadaşlar şimdi bu ne? Açayım bir şey ya. Açayım mı? Güç kolu. Çalışmıyor zaten. Açayım mı? Bak. Açtım. Ay gidelim. Gece geldiniz. Donuyorum hemen arkadaşlar. Öyle oluyor. Yani ben okuyorum. Yani siz okuyun diye. Aa, lan oyuncak. Lan oyuncak nereye gitti? Baksana kutular bir devirlere gitmiş. Ayak izleri. Aa! Arkadaşlar bir koptu, bu ne? Lan oyuncakçı oraya nasıl gitsin? Orası kısa ki. Bu ne? Tamam, buradan zıplayacağız galiba. Canım ya. Canım yandı. Canım yandı. Lan yuh abi, yuh yuh. Abi ben bu yüksekte düşseydim o zaman bulamazlardı beni. Böyle aa! Gitmek istemiyorum aşağı. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Abi ne kadar yavaş yürüyorum. Allah.
Çok yavaş gitmemeliyim. Abi bu son kal. Bu son kaldı. Hadi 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 hadi. Oh, geçtik. Bu ne? Bastım. Şimdi bunun şey mi var? Çabuk atlamam lazım. Atladım. Atladım. Ee, kim? Abi niye korkuyor? Kimse yok ki. Şşş, lan gelin lan buraya. Abi galiba tek başıma kaldım. Vallahi. Abi çok korkuyorum. İşte korkmuyorum ki. Öylesine. Ama korkuyor. Aa, eğlence bir. Eğlence mi? Arkadaşlar eğlence mi acaba? Bir bakalım. Işıklar niye gitti? İş kapı kapandı. Aa, zaten arka taraf aydınlıkmış. Unutmuşum. Gitsem mi? Allah çok karanlık. Çok karanlık, çok karanlık. <laughs> Arkadaşlar gidiyorum. Gittim vallahi. Gittim. Vallahi gidiyorum. Sanki ayak sesi mi duyuyorum? Galiba ayak sesi. Ee, şu taraftan gideceğim. Arkama bakmak istemiyorum. Sadece de böyle baka baka gideceğim. Ayak sesi çok çok şey. Aynı yere mi gidiyorum? Aynı yere mi geliyorum yoksa? Bu taraftan döneceğim. Ne? Başa gelmişim. Aa! O neydi lan? Arkadaşlar az önce ben ne yaşadım? Size söyleyin. Ne yaşadım az önce? Ne? Ya ben hiç sevmem ki. Bu sefer bu taraftan gireceğim arkadaşlar. Zaten beş dakika olmuş, geçmem lazım burayı. Peki nereye gideceğim? Ayak sesleri geliyor abi. Şu taraftan dönmeyeceğim. Ha, bu tarafa döneceğim. Bu tarafa döneceğim. Oradan da buraya döneceğiz. Ne olur ok çıksın ya.
Şunu açayım. Aha çıktı. Zaten elf. The fuck, deniz mi? Deniz ne alaka? Allah! Aha! Hadi ne oldu lan? Şşt, sesim geliyor mu lan? Ha, gelmiyor. Neyse. Merdiven var. Buradan çıkalım işte. Nereye? Parkur. Obi. Evet. Atladık. Buradan buraya. Atladık. Tamam. Hemen geçtim yalan. Allah düşmeyeceğim. Bu ne? Bu ne lan? Tamam bu tarafta. Aa. Arkadaşlar acaba orada beni mi öldürdü? Aşağısı beni öldürüyormuş. Tamam buradan birazcık ileriye gidelim. Şu Arkadaşlar bir önce buradan geçmem lazım çünkü yanıyorum. Yani şu oluyorum, ölüyorum. Aa. Arkadaşlar oyunu durdurun geçmem gerekiyor çünkü sesli olarak oluyor. Evet arkadaşlar sonunda hemen geçtik. Gördüğünüz gibi hadi gidelim. Ana. Bu Squid Game'deki ışık ışık gene yeşil ışık oyunu değil mi bu? Lan bu şey yapmış. Squid Game'in kopyasını yapmış bu. Ay oyuncakçı buradaymış lan. Ama kırmızı ışık ya yerde falan. Tipine bak ya. Geçmek istiyorum. Soruna geçtim. Evet arkadaşlar geçtik. Şimdi neye geldi? Aa Razel. Razel'e çok iyi. Geçerim derken ölecektim. Ölecektim, ölecektim. Tamam. Buradan şöyle geçelim. E, kafam karıştı. Kafam karıştı. Aa, aa canım gitti. Canım gitti yine. Arkadaşlar hazır mısınız? Gidiyoruz. Tamam. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar geçtik buraya. sekiz dakikamız olmuş.
Tamam. on üç saniyede güvenli bir yere geç. The fuck, geçme. Git git yere geç demiş. Git ne alaka? Evet tamam, buraya saklanayım. Güvenli. Ne? Bakayım o ne? Lan ne kadar güzel çizmişler. Robot bildiğin yıkıyor bunları. Yıkıyor bunları. Üstüme gelmesin ha. Burada birazcık buralara gideyim. Buna çok oyalar. Ne oluyor? Üstümüze geliyor bu. Nereye gidiyorum ben? Heh, sekiz saniye kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar yine deniz yazıyor. Deniz ne alaka? Evet arkadaşlar, on dakikamız oldu. Şimdilik reklamlardan sonra hoşçakalın.
Philips gururla sunar. Yüz, sakal ve ense için. Hatta burun, kulaklar ve sırt için. İhtiyacın olan her şey için. Yapacağın her şey için tek makine. Philips yedi bin serisi hepsi bir arada. Hayatı iyileştirmenin her zaman bir yolu vardır. Philips.
Anneler kefire, çocuklar Danone kefir hüpe bayılıyor. Üstelik renklendirici içermiyor. Danone kefir hüp, hüp diye bitiyor. Danone kefir hüp.
Kıyafetleriniz zamanla yıpranıp soluyor mu? Her defasında yenisini almaya gerek yok. Şimdi yeni Perwoll yenilemeyle sahip olduklarınıza daha iyi bakın. Kıyafetlerinizin rengini korurken onları nazikçe temizler. Kıyafetleriniz için üç kat daha uzun renk ve doku koruma. Modası geçmez. Yeni mi? Hayır, Perwoll yenilemeyle
Mis gibi kokusu ve organik özüyle yeni duru sıvı sabun. Çünkü önemli olan iç güzelliği. Hiç de bile. Şu şişenin şıklığına bak. Tabii ki önemli olan dış güzelliği. Organik içerikleri ve damla şeklinde şık şişesiyle yeni duru sıvı sabun ailesi. İçi de güzel, dışı da.
altı yüz T L'ye varan çift para fırsatıyla Aksesiler yeni yılda da iyi yaşıyor.
Ama tabii esas iyi yaşamışlar burada. Ressamı, Bestecisi, düşünürü zannediyorum ama tam da kim çıkaramadım.
Babam.
Düşünür müydü kendisi?
Düşünürdü. Yılbaşı masrafıydı, hediyesi, marketi, hepsini nasıl alırız diye düşünürdü. Sonra böyle kaldı.
Akses'in yılbaşına özel çift para kampanyası var beyefendi.
Ne? Kampanya mı?
Aksesliler seçili sektörlerde iki kampanyaya katılarak toplamda altı yüz T L'ye varan çift para kazanıyor. iki bin yirmi üçe iyi yaşayarak giriyor.
Aa, neyin var hayatım? Solgun görünüyorsun.
Biz hayaletiz Serkan.
Doğru. O yapar.
Serkan ya. Çok sıkıldım. Şu eve bir kiracı bulsak artık.
Vallahi benim içimden de o geçiyordu biliyor musun?
Sen evi sahibinden o koymadın mı yoksa?
Nasıl koyayım Hülya? Telefonu tutabiliyor muyum?
Ay o da doğru.
Bir ev sahibinden de yoksa ancak böyle acayip bir nedeni olmalı. Türkiye'de ev deyince...
Abi sen bunca yıldır nasıl döndürüyorsun bu dükkanı ya?
Gel kardeşim gel göstereyim. Bak işte böyle tıkır tıkır döndürüyorum. Kuveyt Türk sağ olsun. Oturduğum yerden finansman kullanıyorum. Cebim postla tüm banka kartlarından taksitli ödeme alıyorum.
Üstelik Kuveyt Türk mobil ve internet şubede E F T havale masrafı yok.
Kart aidatı zaten yok.
Tahsin gel biz de dönüyoruz.
Nereye abi?
Görüntülü görüşmeyle Kuveyt Türk'te olmaya.
Esnaf, çiftçi, girişimci. İş alanınız ne olursa olsun siz de Kuveyt Türk'e gelin. Ayrıcalıklı KOBİ hizmetlerimizle dükkan dönsün, işler tıkır tıkır yürüsün. Kuveyt Türk.
Dostum benim miau.
Bravo kanka.
Ya! Yumuşacık kalpli benim o. Sokak hayvanlarına destek olmaya devam ediyor. Bizi de sevgimizi göstermeye davet ediyor. Benim dostum o.
Benim o.
Hyaluronik asit şimdi saçlarımda.
L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Hyaluronik. Hyaluronik asit içeren formülüyle saç telini kalınlaştırır, nemi saça hapseder.
Hem de ağırlaştırmadan. Nemle dolgunlaşan saçlar mucize değil, bilim.
Elsev'den yeni Hydra Hyaluronik.
Çünkü biz buna değeriz.
Yemek Sepeti'nden tarifsiz fırsatlar. K F C'den avantajlı ziyafet menüsü, Zinger Burger kemiksiz çıtır altı çıtır şat, patates dörtlü soğan halkası ve üç yüz otuz mililitre içecek sadece seksen beş T L. K F C'de geçerli K F C otuz kupon koduyla otuz T L ek indirim kazanma fırsatıyla hemen Yemek Sepeti'ne gir, siparişini ver.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Yeni Nissan Qashqai e-Power. Hemen denemelisin.
Ispanak yatağında krema soslu levrek buğulama.
Bisküvi yatağında yumuşacık marshmallow üstü kakaolu granül kaplamalı puf. Böyle söyleyince çok havalı oldum ha.
Aynen katılıyorum. <laughs> Ay yerler seni Eti Puf. İki senenin acısını bu gece çıkaracağız inşallah. Ay unutulmaz bir yılbaşı gecesi.